Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle oyuna yeni gelen bloğu inceliyoruz ve yeni gelen haritayı. Önce blokları inceleyeceğiz. Şu bloklar. Okuyoruz size amaçlarını. Ve ben özetleyeceğim amaçlarını. Şimdi bu ip bloğu iki bölgeyi esnek bloğu esnek şekilde birleştiriyor. Öbür blok ise bu öbürü ip, bak bu iple birleştiriyor, bu çubukla. Şimdi biz de tam olarak farklarını bilmiyoruz. Deniyoruz, başlıyoruz. Benim bir burnum doldu. Kaydı durdurmam lazım. Hakan, nasıl durduruyorduk? Ama şimdilik durduracağım.
Şuraya basacağım. Alta alta.
Şu.
Aha bas.
Arkadaşlar bir ara yaptım. Burnumu temizledim. Devam ediyoruz şimdi. Arabamızı yapıyoruz kısaca. 1, 2, 3, 4, 5. Hakan biraz kötü bir şaka yaptı az önce. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam, böyle yaptık. Dur şimdi. Bu aralarını bir tık daha açmamız lazım. 3, 4 blok olacak araları. Bayağı uzun bir araları olacak. Ki arkadaşlar şu an biz denemek için bir araba yapıyoruz. Bu arabanın aynısını yapmak zorunda değilsiniz. Önce ip bloğunu deneyeceğiz. Oyuna çok garip değil mi? Oyuna ilk defa yılların oyununa ilk defa ip bloğu geliyor ya. Çok komik, Komik ve garip değil mi?
Garip.
Hakan, ortaya şu an bir blok koydum. Ne yaptın? Hakan, niye öyle şeyler yapıyorsun ya? Tamam. Bir koltuk buraya, bir koltuk buraya. Arkadaşlar benim iki tane koltuk koyma sebebim dengeli olması. Dur, bu koltuğu sonradan koyayım, hiçbir yere bağlanmasın.
Hakan heyecanlı mısın?
Evet. Eğer olursa arkadaşlar.
Ya Hakan illaki olur. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Oyunun yapımcısı denemiştir bunu. Deneyip koymuştur. Heh.
Arkadaşlar şu an çok merak ediyoruz.
Nasıl bir tepki yapacak?
Evet. Eğer güzel olursa sizler de yapın.
Başlatıyorum oyunu.
Siz de yapın.
Aa, arkadaşlar bakın ip bloğu ayrı hareket ediyor. Ayrı hareket ediyor Hakan. Oha çok güzel olmuş. Yani
Ortaya da koymamız gerekiyordu.
neyse arkadaşlar bununla yapılabilecek şeyleri düşündüğün şeyler, hani mesela robotunuzu yaptınız bir robot. Onun böyle bir yerine böyle bir ip koyarsınız, böyle hareket eder. Çubuğu deneyeceğiz şimdi. Herhalde çubuk da yamulmaz. Arkadaşlar ilk defa deniyoruz. Ondan herhalde diyorum. Durun, bir şey yemem lazım. Şu ses dur. Dur. Şu ses dur. Bir ses göstereceğim size neyi hatırlattığını soracağım. Hakan açsana. Heh. Heh. Arkadaşlar şu ses size ne hatırlatıyor?
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Evet. Oradaki ama daha çıtırdı.
Çünkü orada arka plandan hıyar ısırıyorlar.
<laughs> Orada herhalde arka planda hıyar yiyorlar. Ayrıca herkes Ülker çikolatalı gofret sevemez ki.
Bir şey desene, Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Var mı?
Var.
Ülker çikolatalı gofret seveceksin. Çok mutluyum.
Zorunlu bir yasak.
Evet, Ülker çikolatalı gofret sevmeyenlere bazı adamlar geliyor, evinden kaçırıyor. Sonra onları Ülker çikolatalı gofretin içine koyuyor ve Ülker çikolatalı gofreti acayip sevenlere veriyor. Ve onlar da onları yiyor.
Yamyama dönüyor.
Evet, yiyor sonra onları.
Oğlum nereye dönüyor? Oha!
Orada bir tane koltuk varmış, onu silelim. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı?
Var. Bilmiyorum ama kim olduğunu. Ama kim olduğunu bilmiyorum.
Tamam.
Biliyorum ben ama. Söyleyeyim mi?
Kim?
Ben değil ama iki kişi.
Kim?
Annemle babam. O zaman
Ülker çikolatalı gofret sevmiyorlar. <gasps> İnanılmaz.
Ortadan da yap.
Ne?
Ortadan da.
Tamam, ortadan da yapalım.
Çünkü yoksa ayrılıyorlar.
Yo, ayrılmıyorlar Hakan, zaten öyle. İp bloğuydu ya, o yamuluyordu. Herhalde bu da yamulmuyor arkadaşlar, ilk defa deniyoruz. Ha, bu da yamulmuyor, anladık. Ha, bu da yamuluyor ama bu daha az yamuluyor. Bakın arkadaşlar, bu daha az yamuluyor. Ve araba yapmak için hiç uygun değil. Hani ama ip blok komple oynuyordu. Bu komple hareket etmiyor. Ayrıca tekerlekler bozuldu. Ön tekerlekler bozuldu, dur. Ben ne yapacağım biliyorum. Neden hayat? Ula hayat. Öldük la. Bugün videomuz bitmiştir. Abone olup like atmayı unutmayınız.
Ya bir de bizi takip etmeyi unutmayın.
Bu dediklerimi yapmazsanız Hakan'ı öldürürüm.
Bay bay.